Yalnız çıkarıyor çünkü.
Ya burnumuzdan çıkıyor bu da.
Yani o da dibine sarmaması için böyle
Ya zaten dibine değil, kaynakın taşıyor. Taşmaması.
taşmaması için mi sarmaması gibi yıllandıkça daha mı güzel oluyor şey yapıyor?
Ha, yıllandıkça evet yani.
3-5 sene zaten kalmadı da daha diyorsun şey yok zaten üretimde diyorsun sınırlı sayıda üretiliyor.
Ya kalmaz tabii. İkinci seneye kalmıyor zaten de.
Herkese.
Sınırlı oluyor. Bir de üretimde de sıfır hata olduğundan veya sıfır katkı olduğundan herhangi bir katkı için ama limon da yok. Mesela bazı
Evet, bugün Çıtak mahallemizdeyiz. Mahallemiz 200 haneli bir mahallemizdir. Ve bu özellikle bu mahallemizde yetişen nar ağaçlarından elde edilen nar ürünleriyle geleneksel usulde nar ekşisi yapılıyor. Tabii ki burada bizim vatandaşlarımız bu nar ekşisi yapım işini imece usulüyle yerine getiriyorlar. Ve bir şenlik havasında yapıyorlar. Herkes birbirine yardımcı oluyor. Kimsenin narı ortada kalmıyor ve tamamen doğal ortamda nar ekşisini üretiyorlar. Tabii ki bu Çıtak mahallemizin üretmiş olduğu nar ekşileri bölgemizde, yöremizde biliniyor. Alıcısı, taliplisi çok. Biz ileriki zamanlarda bu nar ekşisine daha patent alalım diye düşünüyoruz. Ekim, nar ağacı dikim alanlarını genişletelim diyoruz. Vatandaşımızın ekonomik olarak daha da fazla getiri sağlamasını bekliyoruz. Bunun için de önümüzdeki dönemde çalışacağız. Tabii ki burada tamamen doğal ortamda katkı maddesi katılmadan yapılan nar ekşileri var. Ben bütün çiftçilerimize, üreticilerimize, köylü vatandaşlarımıza bereketli, bol kazançlar diliyorum.
arkadaşlar 2023 yılı nar sezonumuz yine başladı bu sene. Bütün köy olarak hasat ediyoruz ve nar ekşilerimizi kaynatmaya başladık. Herkes imece usulüyle yapıyor bu işi. Tabii 100 yıldan fazladır benim bu ekşilerim yapılıyor. İç piyasada köylülerimiz tarafından pazarlama yapılıyor. Sayın Kaymakamımızla da görüştük az önce. Tabii biz bunu tescil yaptırmak istiyoruz. Coğrafi işaret almak istiyoruz. Şişeleme istiyoruz ve il dışlarına da çıkmasını istiyoruz. Daha geniş kitlelere ulaştıralım diye. Tamamen doğal bir ekşimiz bu. Hiç içinde bir katkı yok. Ve 2 sene, 3 sene dayanabilen, bozulmadan durabilen bir ekşimiz. Tamamen içine hiçbir katkı yapmadan kaynatıyoruz bunu. Bütün köylü bu işi bu şekilde yapıyor. 100 yıldır geçkindir. Köylülerimizin küçük de olsa bir ev ekonomisine katkı sağlıyor. İlerleyen yıllarda inşallah daha da büyütürüz. Köylülerimizin hepsine ben bereketli olsun diyorum. 2023 yılı nar sezonu.
İlçemizde hayvancılık işletmeleri, bitkisel üretim işletmeleri, gıda işletmeleri ve su ürünleri işletmeleri bulunmakta. Şu an bulunduğumuz Çıtak mahallemizde de ağırlıklı olarak burada geleneksel yöntemlerle nar üretimi yapılmakta ve nar ekşisi, bundan da nar ekşisi üretilmektedir. Nar bilindiği üzere Orta Asya ve Anadolu'da ana vatanı olarak kabul edilmekte. En çok Akdeniz bölgemizde, Ege bölgesi ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde özellikle üretimi yapılmaktadır. Subtropik ve tropik bir bitkidir nar ağacı. Nar son zamanlarda yapılan araştırmalarda C vitamini ve antioksidan içeriği fazla olduğundan dolayı sıklıkla günümüzde tüketilmektedir. Bu özellikle taze olarak tüketim gerçekleşmektedir. Bunun yanında işte sirke yapımı, pekmez yapımı ve burada olduğu gibi de nar ekşisi yapımı olarak önümüze, sofralara gelmektedir. Ayrıca da endüstri sanayisinde de işte boya olarak, ilaç maddesi olarak da kullanılmaktadır nar. Çıtak mahallemizde yaklaşık 1870'lerden beri bu nar ekşisi üretimi geleneksel yöntemlerle imece usulü kadınların topladığı narları bir araya gelip imece halinde önce nar tanelerini çıkartıp sonra presle uygulamayla suyunu çıkarıyorlar. Sonra gördüğünüz kazanlarda da kaynatılarak bunu 24 saat kaynatılarak nar ekşisi haline getirmektedirler. Oldukça talebi bulunan bir ürün, Çıtak Mahallesi'ne özgü bir ürün. Çok da talep olmakta. Yani üreticilerimizin elinde herhangi bir narı kalmıyor. Hızlı bir şekilde hazır müşterilerine ulaştırıyorlar. Bu sezonun narın buradaki üreticilerimize bereketli olmasını diliyorum.